Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün sizlerle şu güzel incili modelimi paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir model, sıralı. Şahane bir model oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma da abone değilseniz olursanız sevinirim. Örgü Sepetim kanalımın adı. Önceden altına tığ battığımızı yapıyoruz. Oradan arkadaşlar şu başlangıç yerini de buradan beş tane zincir çekip iki tane milimizin başına doluyoruz ve öyle şekil buradan aynı şekil olacak. Buradan göstereceğim size arkadaşlar. Buraya beş tane zincirimi çekeceğim. Milime takıldı. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi çektik. Milimizi iki defa doladık. bir, iki, üç, dördüncüye arkadaşlar tığ battığımıza geçtik. bir, iki, iki, bu şekil. Şimdi buraya arkadaşlar incimizi koyacağım. O kadar zevkli ki işlemesi arkadaşlar, benim çok hoşuma giderek işliyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Şu şekil arkadaşlar incimizi örümceğimizin arasına alıyoruz. Bu şekil üç tane yapacağız. Fazla büyük değil örümceklerimiz. Bakın arkadaşlar bu şekil. Bu şekil yaptık. Ve döndüm. Şuradaki tepemize geçtim. Buraya bir tane zincirimi çektim ve döndüm. Baş almadan arkadaşlar incimiz alt tarafta kalacak şekilde burayı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın arkadaşlar, altı tane dolduruyorum. Sık iğne ile iki, üç, dört, beş, altı. Oradan şuradaki trabzanımıza geçiyorum arkadaşlar. Bakın çok kolay arkadaşlar. Çok kolay, çok zevkli işlemesi. Buraya bir tane, iki tane zincirimi çektim ve buraya trabzanımı dolduracağım. on tane arkadaşlar. on tane trabzan dolduracağım buraya. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane doldurdum arkadaşlar. Buradaki dibine değil de bir öbür taraftaki trabzanımıza, tığ battığımıza pardon arkadaşlar, geçtik. Ve bu şekil. Aynı şekil arkadaşlar. beş tane zincir çekiyorum. dört, beş. iki tane milime doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. bir, iki, üç, dört. Buraya incimizi koyacağız. Bu şekil hepsi aynı boyda olacak şekilde.
Pekala neyse her şey hazır. Akşamı çocuklarla geçireceksin. Anne akşamı. Ben anneyim. Başarabilirsin. Normal bir anne olarak
Bu şekil üç tane yaptım arkadaşlar. Ve döndüm. Bu şekil. Şuradaki trabzanımızın tepesine kapattım. Ve bir zincir çektim, döndüm. Burayı sık iğne ile dolduracağız. üç, dört, beş, altı tane oldu. altı tane de burayı dolduracağım. İnciler altta kalacak arkadaşlar. Çok harika bir model arkadaşlar. Sıralı tek seferde bitiyor. üç, dört, beş, altı. Oradan şuradaki trabzanımıza geçiyorum. iki tane zincir çekiyorum ve on tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane doldurdum. Ve buradan buraya dibine değil de bir öbür taraftaki tığ battığımıza kapattım. Ve bu şekil arkadaşlar modelim. Umarım anlatabilmişimdir. Harika, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı kalın, sağlıcakla, huzurlu, mutlu kalın arkadaşlar. İyi günler.